Merhaba arkadaşlar. Bugün size İVAO için veya normal uçuşlar için rota ayarlamayı göstereceğim. İlk başta e, Rota Finder, Google'a da yazarsanız Rota Finder diye e, bu siteye girdikten sonra Departure konumuna ben Antalya'dan Ankara Esenboğa Havaalanı'na uçuş yapacağım. Departure yani kalkacağımız havaalanının kodunu giriyoruz. Ben Antalya'dan kalkacağım için Lima Tango Alpha India giriyorum. Destination yani ineceğimiz havaalanı da Ankara Esenboğa olduğu için buraya kodunu yazıyoruz. Lima Tango Alpha Charlie diye. Find Rota'ya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada çıktı. Şu. Ee, şimdi biz e, Sim Rota adresine tık geldiğimizde buradan Generate Rota'ya tıklayacağız. Buradan da şuradan e, S I D ve Star'ı kullanmayacağız biz. Damla'dan alıp Halil'e kadar kopyalayıp, evet. Şimdi Departure'a tekrar Antalya Havaalanı Lima Tango Alpha India No S I D kullanmadığım için buraya az önce buradaki kopyaladığımız şeyi geri yapıştırıp ineceğimiz havaalanında Lima Tango Alpha Charlie'yi Ankara Antalya'yı seçip buradan Generate Rota'ya tıklıyoruz.
Evet, buraya çıktıktan sonra karşımızda şuradan e, Flight Simulator iki bin dört F S dokuz kullananlar F S dokuz, X kullananlar da F S X'i açıp şuraya Download Flight Plan yapıyoruz. Do-, bunu ben indirdim zaten. Şimdi sadece göstermek için yapıyorum. Bu indikten sonra, e, örneğin benim buraya indi. Gördüğünüz gibi planımız. Bunu belgelerden Flight Simulator X Files'tan içine atıyoruz. Bu kadardı. Bir sonraki dersimizde size Flight Simulator X'ten, e, bu indirdiğimiz dosyayı, e, planın, uçuş planımızın nasıl ak-, yapacağımızı ve İVAO'dan nasıl Send Flight Plan göndereceğimizi anlatacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.